Gripten korunmak elimizde. Hapşırdığımızda avucumuzu değil, kolumuzu kullanalım.
Dikkatiniz için çok teşekkür ederim.
Çok yaşayın.
Biri öksürdüğünde virüsler önce paraya, oradan da sağlıklı iki kişiye geçer. Mendil kullanarak tehlike zincirinin oluşmasını önlemek elimizde. Her gün yüzlerce yere dokunuyoruz. Virüsler elimizde uzun süre yaşayabilir. Gripten elimizi sık sık sabunla yıkayarak korunabiliriz. Her şey elimizde.
Ekonomiye yön verenler, Türk ekonomisine katkısı olan firmaları ve başarıdan başarıya koşan girişimcilerin ilginç öykülerini farklı bir bakış açısıyla ekranlarınıza getirmeye devam ediyor. Sektördeki gündemin nabzını tutan, ülke ekonomisine artı değer kazandıran, yurt içinde ve yurt dışında iş ve istihdam oluşturan firmaların çalışmalarını farklı bir bakış açısıyla ekrana taşıyan Ekonomiye Yön Verenler, her pazar saat 13'te Ülke TV ekranlarında. Sakın kaçırmayın.